Ne tuhaf değil mi insan hayatı? Yani her canlının yaşamak için bir sebebi var. Ama benim sevmek, sevilmek değilmiş.
Dizi T V güzel bir haberle noktalayalım. A T V ekranında dört sezondur fırtınalar estiren Bir Zamanlar Çukurova yüz kırkıncı bölümüyle izleyiciyi yine ekran başına kilitlemeyi başardı. Sevilen dizi Perşembe gününün en çok izlenilen yapımı olarak zirveye yerleşirken son bölümde büyük sürprizler ve duygu dolu anlar yaşandı.
Eşimden bana intikal eden bütün serveti Çukurova'ya bağışlamaya karar verdim. Karpo şirketinin yüzde seksen hissesinin Karpo çalışanları arasında eşit miktarda dağıtılmasına ve sekiz yüz doksan dönüm toprağın topraksız çiftçilerimize dağıtılmasına karar verdik. Ve bu elimde görmüş olduğunuz dosyada Hakan Gümüşoğlu'nun tüm taşınır taşınmaz mallarının ve şirket hisselerinin Mehmetçik Vakfı'na bağışlandığını görebilirsiniz.
Bütün Çukurova'nın hayır duasını aldın. Allah sizden bin kere razı olsun hanım ağam.
Teşekkür ederim. Çok çok teşekkür ederim. Sağ olun sizden de ama onlara söyledim, size de söyleyeyim. Artık ağalık, beylik yok. Bunlar geçmişte kalacak. Geçmişte bırakacağız. Kimse kimsenin ağası, beyi, efendisi, sahibi değil. Siz çalışıyorsunuz ve bunun karşılığında hakkınız olanı alıyorsunuz. Kimse size iyilik olsun diye para vermiyor. Bunun bilincinde olun, olur mu?
Başladığı günden itibaren hikayesi ve güçlü oyuncu kadrosuyla izleyicinin favori yapımları arasında kalmayı başaran Bir Zamanlar Çukurova bu perşembe muhteşem bir final bölümüyle ekranlara veda edecek.
Ben sana aşık oldum. Benimle evlenir misin?
Çukurova. Umutlarıma, hayallerime, sevdiklerime mezar olan. Ama bana yeni umutlar, yeni hayaller veren Çukurova. Burada iki harika çocuk doğurdum. Sen bana benim gönlümün istediğini vermedin. Ama bir yol çizdin. Ben de o yoldan gideceğim artık. Yani baş başayız. Bundan sonra baş başayız.